Pinokyo. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, çok eski bir zamanda, küçük bir kasabada Geppetto adında ihtiyar bir oyuncakçı yaşarmış. Yaptığı tahtadan oyuncakları satarak geçimini sağlarmış. İhtiyar oyuncakçının hayatta üzüldüğü tek şey bir çocuğunun olmamasıymış. Bir çocuğunun olması için neler vermezmiş ki? Bir gün yeni bir oyuncak yapmak için ormana gidip kütük aramaya başlamış. Derken tam aradığı gibi bir kütüğü bulmuş. İşte tam aradığım bir kütük. Bununla çok güzel bir kukla yapacağım diye sevinerek kütüğü sırtladığı gibi oyuncakçı dükkanına taşımış. Tezgahın üzerine koymuş, başlamış yontmaya. Geppetto kütüğü yonttukça kütükten
Ay, ah!
diye sesler geliyormuş. Geppetto usta nereden geliyor bu ses diye düşünmüş. Herhalde ona öyle geldi diye içinden geçirmiş. Derken kuklanın önce kafası, sonra da vücudu ve en son da kolları ile bacakları şekillenmeye başlamış. Geppetto usta en sonunda kuklayı bitirmiş. Onu sandalyenin üzerine oturtmuş. Ortalığı temizlemeye başlamış. O ortalığı temizlerken
Merhaba.
diye bir ses duymuş. Sesin nereden geldiğini anlamak için başını çevirmiş. Ortalıkta sandalyenin üzerinde oturmakta olan kukladan başka kimsecikler yokmuş. Yine yanıldığını düşünerek işine devam etmiş. Az sonra kukla oturduğu sandalyeden hopladığı gibi odanın içinde dans etmeye başlamış. Olanları gören Geppetto ustanın şaşkınlıktan ağzı bir karış açılmış. Aman Allah'ım, bu kukla canlı, tam da benim istediğim gibi bir çocuk demiş. Etten kemikten değilmiş ama tıpkı bir çocuk gibi gülüyor, koşuyor, oynuyormuş. Kukla çocuğu kucağına alıp "Sen gerçek bir çocuk gibisin, senin adın Pinokyo olsun" demiş. Artık Geppetto ustanın hiç canı sıkılmıyor, günlerini Pinokyo ile ilgilenerek geçiriyormuş. Bir süre sonra Pinokyo'nun okula gitmesi gerektiğini düşünmüş. Ancak Pinokyo'nun ne defteri varmış ne kalemi. Geppetto Usta da hiç para olmadığından paltosunu satarak aldığı parayı Pinokyo'ya vermiş. "Al oğlum, bu parayla kendine defter kalem al. Güzelce okuluna git" demiş. Pinokyo parayı avucuna almış, yola koyulmuş. Neşe içinde yürüyormuş. Merakla etrafına bakınıp yol üzerindeki dükkanları, pazar tezgahlarını, bağıran insanları izliyormuş. Bu arada yolun başındaki kalabalık dikkatini çekmiş. Kalabalığın arasına dalıp ne olduğunu öğrenmeye çalışmış. Kalabalığın önünde kocaman renkli bir çadır duruyormuş. Bu şehre yeni gelen sirkin çadırıymış bu.
Çadırın önündeki palyaço bağırarak müşteri topluyormuş. Pinokyo çadırın içerisinde ne olduğunu merak edip kalabalığın arasından geçip çadıra girmiş. Ama palyaço Pinokyo'ya içeri parasız girilemeyeceğini söylemiş. Pinokyo içeride olanları çok merak ettiğinden Geppetto Usta'nın okula gitmesi için verdiği parayı uzatmış. İçeriye girince çadırın ortasında kurulan sahnede oynayan kuklaları görmüş.
Hey, bunlar da benim gibi tahtadan.
Diyerek sahneye kuklaların arasına çıkmış. Kuklaları izleyen kalabalık Pinokyo'ya kızmış. "Çekil oradan, sahneyi görmemizi engelliyorsun" diyerek azarlamışlar Pinokyo'yu. Ancak sahnenin yukarısında kuklalara bağlı olan ipleri tutan sirk sahibi canlı bir kukla gördüğü için çok sevinmiş. Böyle ipleri olmadan hareket edebilen bir kukla ona çok para kazandıracakmış. Oyun biter bitmez Pinokyo'yu yakaladığı gibi kafese kapatmış. Pinokyo başına gelenlerin kendi suçu olduğunu, Geppetto Usta'nın sözünü dinlemeyip okula gitse bunların hiçbirinin olmayacağını düşünerek ağlamaya başlamış. Pinokyo'nun pişman olduğunu gören iyilik perisi hemen onun yanına gelerek "Babanın sözünden çıkmamalıydın ama pişman olduğunu görüyorum. Bunun için seni kurtaracağım. Ama bir daha yaramazlık yapma. Bu da sirke verdiğin para. Onu sakın boş yere harcama. Doğru okuluna git" diyerek Pinokyo'yu sirkin dışına çıkarmış. Pinokyo paralar elinde okula doğru yol almaya başlamış. Bir yandan da şarkı söylüyormuş. Pinokyo'nun şarkı söyleyerek yürüdüğünü gören kurnaz tilki ve arkadaşı kedi, "Bu kukla ne kadar da neşeli, şunun bir yanına gidelim" diyerek Pinokyo'nun önüne çıkmışlar. "Hayrola Pinokyo, böyle neşeli neşeli nereye gidiyorsun?" diye sormuşlar. Pinokyo da
Kendime defter kalem alıp okula gideceğim.
demiş. Kurnaz tilki, "O defter kalem alacak para vardır sende diye düşünüyorum. O parayı bize versen de para tarlamıza eksek, orada bir sürü paralar bitiyor" demiş. Pinokyo da kurnaz tilkiye inanıp bütün parasını onlara vermiş. Sonra iyilik perisi Pinokyo'nun yanına gelmiş. Pinokyo'ya "Defter kalem aldın mı Pinokyo?" diye sormuş. Oysa peri paraları kurnaz tilkiye kaptırdığını biliyormuş. "Sakın yalan söyleme, yoksa seni cezalandırırım" diye uyarmış. Pinokyo uyarıyı aldırmadan yalan söylemiş.
Defter kalem aldım. Aa, Heh, on, onları okula bıraktım.
Deyince yalan söylediğinden dolayı burnu uzamaya başlamış. Peri, Pinokyo'nun doğru söylemesi gerektiğini söyledikçe Pinokyo başka yalanlar uyduruyor, burnu uzadıkça uzuyormuş. Artık öyle bir hale gelmiş ki kafasını hiçbir tarafa çeviremez olmuş. En sonunda yaptığı hatayı anlamış, işin doğrusunu Peri'ye anlatmış. Peri de akıllanan Pinokyo'nun burnunu eski haline döndürmüş. Bir sihir yaparak kurnaz tilkiye kaptırdığı paraların Pinokyo'nun eline geri gelmesini sağlamış ve Pinokyo'yu şöyle uyarmış. Bu paraları boş yere harcama, doğru okuluna git diyerek ortadan kaybolmuş. Pinokyo paralar elinde yine şarkı söyleyerek yürümeye başlamış. Tenha bir yerden geçerken birisinin yüksek sesle güldüğünü işitmiş. Aynı anda karşısında kendisini hapseden sirk sahibi çıkıvermiş. Gel bakalım buraya seni yaramaz. Geçen sefer elimden nasıl kaçtın bilmiyorum ama şimdi senin cezanı vereceğim diyerek Pinokyo'yu kollarından tuttuğu gibi denize atıvermiş. Pinokyo denize düşünce suyun üzerinde kalmış. Dibe batmıyormuş. Çünkü Pinokyo tahtadan bir kukla olduğu için su kendisini kaldırıyormuş. Suyun üzerinde böyle batmadan kalmak Pinokyo'nun hoşuna gitmiş. Kollarıyla bacaklarını oynatarak yüzmeye başlamış. Kıyıya doğru yüzerken birden ne olduysa olmuş, Pinokyo kendisini karanlık bir yerde buluvermiş. Meğerse Pinokyo'yu kocaman bir balık yutmuş. Şimdi Pinokyo balığın midesinde duruyormuş. Pinokyo balığın midesinde bekleyen dursun, biz gelelim Geppetto Usta'ya. Geppetto Usta eve gelmeyen Pinokyo'yu çok merak etmiş. Paltosunu da Pinokyo'yu okula götürmek için sattığından dolayı hasta olmuş. Oğlu Pinokyo'yu aramak için hasta hasta yollara düşmüş. En sonunda Pinokyo'nun denize
Pinokyo'nun denize atıldığını anlayınca hemen etraftaki te- balıkçılardan yardım istemiş. Balıkçılar Geppetto'yu çok sevdiği için hemen ona yardım etmişler. Tekneyle denize açılmışlar ve bir fırtına kopmuş, Geppetto'nun teknesi alabora olmuş. Geppetto denizin dibine çökmeye başlamış. Pinokyo'yu içine alan balık Geppetto'yu da içine almış. Karanlık bir yerde gözlerini açmış Geppetto ve ağlayan bir ses duymuş. Bu benim oğlum, oğlumun sesi. Pinokyo, Pinokyo, buradayım oğlum demiş ve Pinokyo'ya kavuşmuş. Pinokyo ve babası birbirlerine sarılmışlar. Babacığım beni affet, çok özür diliyorum demiş Pinokyo. Ve iyilik perisi onları balığın karnından çıkarıp dışarıya bırakmış. Pinokyo artık çok akıllı bir çocuk olmuş ve babasının sözünden hiç dışarı çıkmıyormuş. İyilik perisi bir gece yatağında yatarken Pinokyo'ya bir ödül vermek istemiş. Onu etten ve kemikten bir insana dönüştürmüş. Geppetto Usta'nın artık insandan bir oğlu varmış. Ve Geppetto Usta ve Pinokyo yıllar boyu çok mutlu yaşamışlar. Burada da masal bitmiş.